Yukardalar. 12 Mart'tan sonra İstanbul'un ev ev arandığı gece Yılmaz Mahirlerle Ulaş'ları saklandıkları yerden arabasına bindirip Levent'te evine götürür. Polis barikatlarından "Yaşa çirkin kral" ünlemleriyle geçer, eve varır. Az sonra kapı vurulur, bir komiser 10 silahendazıyla girer içeri. Yılmaz kapı ağzındadır. Komiser, ihbar aldık, Mahir'le arkadaşlarını burada saklıyormuşsunuz diyor. Yılmaz da Yılmazca gülüp eliyle çatı katını göstererek yukarıdalar deyince komiser de kahkahayı basıp AVM'siyle basıp gider. Yılmaz gerçekten o anda yukarıdadır. Yoldaşlarıyla devrim tarihimizin çatısında.
Mahir Çayan, Ulaş Bardakçı, Hüseyin Cevahir ve ben Efraim Elrom'u kaçırıp bir yerde sakladık. Bu süre içinde güvenlik kuvvetleri, hatta İsrail'den gelen gizli servis elemanları Efraim Elrom'u bulmak yönünde çaba harcıyorlardı. Cumartesi günü saat 13'te hükümet bir genel arama yapılacağını ve gece saat 24'ten itibaren sokağa çıkma yasağı ilan edilmiş olduğunu açıkladı. Ulaş Bardakçı eve döndü ve gidiyoruz dedi. Evin hemen önünde hatırladığım kadarıyla krem rengi ya da beyaz bir araba vardı. Arabaya yaklaştım. Direksiyonda Yılmaz Güney oturuyordu. Bir an şaşırdım. Yılmaz Güney bizi, yani ben, Mahir Çayan, Ulaş Bardakçı ve Hüseyin Cevahir'i Levent tarafı olduğunu zannettiğim bir istikamete doğru götürüyordu.
Levent civarında Ulaş Bardakçı'yı bizim orada bulunan örgüt evlerimizden birinde bıraktık. Saate baktığımda o 23.55 olduğunu gördüm. Bu noktada askerler tarafından araba durduruldu. Etraf aydınlık değildi. Araç durdurulduktan sonra biz bir arama yapılabileceğini düşündük. Yılmaz Güney son derece sakin, herhangi bir tereddütlü ya da heyecanlı bir davranışta bulunmadan sadece kafasını sol tarafa çevirdi. Bu arada askerlerden "Aa, Yılmaz abiymiş, buyur abi" dediklerini duydum ve biz yolumuza devam ettik. Bu noktadan 150 ya da 200 metre ileride bir evin önünde durduk. Yılmaz Güney bizi buyurun dedi, evine davet etti. Eve girdik.
1971 yılının bir akşamüstü ordu ve devlet güçlerinin önünden ceylanlar gibi kaçan üç genç adam Levent'teki oturduğumuz evin kapısını çaldı. Her yerde onları arıyorlardı. Birazdan sokağa çıkma yasağı başlayacaktı ve onların gidebilecek başka hiçbir yerleri yoktu.
Evde çatı olup olmadığını sordum. Bir çatı aralığı olduğunu öğrendik. Çatı aralığının nerede olduğunu bulduktan sonra çok küçük bir kapakla oraya çıkılabileceğini anladım. Ve bunun üzerine arkadaşlarıma çatıda saklanmamızın daha doğru olduğunu söyledim.
Onları evimizin tavan arasına sakladık. Hem kendi hayatımızı hem de dünyaya gelecek olan oğlumuzun da hayatını tehlikeye attık.
Daha sonra 70 bin kişi tarafından arandığını öğrendiğim 3 kişinin böylesine özel bir günde Levent'te Yılmaz Güney'in Ateş Güney'le birlikte yaşadığı evde bizim barınmamız gerçekleşti.
Yılmaz bu nedenden ötürü 2 yıl boyunca Selimiye'de tutuklu kaldı. Oğlumuz ilk adımlarını Selimiye Askeri Ceza ve Tutuk Evi'nin bahçesinde attı. Ancak yaptığımız işten hiçbir zaman pişmanlık duymadık.
Arkadaşlar, dağlarımız, ovalarımız ve ırmaklarımız bizi bekliyor. Biz bütün ömrümüzü gurbette geçirip gurbet türküleri söylemek istemiyoruz. Biz yiğitlikleriyle destanlar yazmış bir halkız ve önümüzde duran bütün güçlükleri yenecek azme, kararlılığa ve koşullara sahibiz. Ezilen sınıfların sınıf kardeşliği en güçlü silahlarımızdan biridir.
Dost ve düşman herkes bilsin ki kazanacağız. Mutlaka kazanacağız. Bir köle olarak yaşamaktansa bir özgürlük savaşçısı olarak ölmek daha iyidir.